Cem Küçük. MİT'in Mossad'a attığı büyük gol. Soğuk Savaş döneminde mücadele genelde istihbarat örgütleri üzerinden olurdu. Batı blokunun patronu CIA, Doğu blokunun patronu KG'ydi. Türkiye Batı bloku içinde yer alırdı. O zamanlar için şöyle denirdi, Batılı istihbarat örgütleri STAJ yapsın diye elemanlarını Türkiye'ye gönderirler. Gerçekten de böyleydi. Türkiye Batı'nın bekçisi gibiydi. CIA, Mossad kafasına göre takılırdı. MIT elemanları aslında CIA'ya çalışır denirdi. Belki biraz abartıydı ama gerçeklik payı da vardı. Dün MİT'in bazı Mossad avanlarını yakalaması yakın tarihin istihbarat alanındaki en önemli hanelerinden biriydi. O haber neydi? Sabah gazetesinden okuyalım. MİT'in yürüttüğü operasyon neticesinde çökertilen Mossad casusluk şebekesinin özellikle bir hücresi önemli. Bu hücrenin üyeleri, İsrail Gizli Servisi Mossad'ın saha sorumluları ile ağırlıklı olarak yurt dışında irtibat kurdu, görüştü. Bu görüşmelerden sonra İsrail devleti için önem arz eden bilgi ve belgeler istihbari yöntemlerle elde edildi ve istihbarat terminolojisinde Case Officer adı verilen saha sorumlularına verildi. Bu süreçte FETÖ'nün sıklıkla kullandığı metot olan umuma açık büfe ve ankesörlü telefon yöntemiyle haberleşme sağlandı. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olan veya yabancı uyruklu öğrencilerle ilgili özel bilgiler para karşılığında Mossad'a iletildi. Türkiye'nin ülkemizdeki İsrail muhalifi Filistinlilere ne tür imkan ve kolaylıklar sağladığına ilişkin de bilgi toplayan şebekenin önemli isimlerinden olan ve aynı zamanda ödemeler konusunda canlı kuryelik de yapan AB'nin 2015'in son aylarında ülkemize giriş yaptığı belirlendi. İlginç olan AB'nin Haziran 2021'de Maltepe'de polise kayıp şahıs olarak bildirilmiş olmasıydı. Kayıp ilanı sayesinde hücrenin dikkat çekmeden çalışması hedeflendi, ancak MIT o sırada zaten takipteydi. Mossad'a para karşılığı çalışan AB, Mossad'a bağlı olduğu anlaşılan 307. numaralı İsrail pasaport hamili saha sorumlusu AZZ ile irtibat kurdu. AB'ye yaptığı casusluk faaliyetleri için bu yıl 10.000 dolarlık ödeme yapıldı. Casusluk şebekesinin bir diğer önemli üyesi Ralajı da yine hakkında kayıp şahıs ilanı bulunan biriydi.
Ralajı, 27-28 Haziran 2021'de Hırvatistan'ın başkenti Zagreb'e gitti ve burada Mossad'ın saha yöneticileri ile görüştü. Bu şahsın da canlı kurye vasıtasıyla elden 1000 ve 1200 Amerika Birleşik Devletleri doları teslim aldığı belirlendi. Şebekenin bu hücresinin üçüncü üyesi olan Movasu ise, Mossad'ın talimatıyla iki kez İsviçre'nin Zürih kentine gitti ve burada Mossad saha sorumlularıyla görüştü. MHS'nin irtibatta olduğu Mossad mensubu da MC'ydi. Diğer iki hücre üyesiyle uyumlu biçimde bu kişi hakkında da kayıp şahıs ilanı verilmişti. Mossad'da çalışan ve yakalanan ajan sayısı 15 kişiydi. Üçer kişilik 5 gruptu bunlar. MİT'in sıkı takibiyle hepsi 7 Ekim'de tek tek yakalandı. Gerçekten alkışlanması gereken büyük başarı bu. Daha önce Birleşik Arap Emirlikleri, Dubai'de Hamas komutanlarından Mahmud Ellebuh'u öldüren Mossad ajanlarını tespit etmiş ama yakalayamamıştı. Türkiye ise kıskıvrak yakaladı. Eskiden operasyon toprağı olan Türkiye'nin o halinden eser yok artık. Güçlü ve etkili bir Türkiye ve onun istihbarat ağı var. Nasıl artık Libya, Suriye, Katar, Somali gibi ülkelerde varsak ülkemizde de kimseye operasyon çektirmiyoruz. Her şeye bahane bulan muhalefet bakalım buna ne diyecek?